Çekiyor.
Dünyanın manevrası en güçlü
Kapanmadı.
Bir tane su içeyim.
Hayır, şimdi ben
Bir tane içeyim de ondan
böceği.
Oynuyorum.
Helikopter böceği.
Hani
Harika bir performansı var. Harika bir manevrası var. Ve harika bir duruş sistemi var.
Yok ya iç.
Şimdi bu dalın üzerinde duruyor ya.
Ya yeterli. Yeterli, bitirdim.
Bak kalktı. Şimdi duruşa bakın.
Duruyor daha.
Müthiş bir duruş. Al bak. Manevraya bak. Manevraya bak. Harika. Bak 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 bak. Çok hızlı hareket edebilen.
Giderim. Buradan
Ve özellikle Kobra helikopterlerinin bundan esinlendiğini düşünüyorum. Atak helikopteri de bundan esinlenmiş ve harika bir manevra kabiliyeti var. Şimdi kameranın güzergahından çok hızlı bir şekilde çıkabiliyor. Yakalayamazsın, boşuna uğraşma.
Delik. Bak şimdi.